Hadi anneciğim söyle. Baba. Baba. Hadi söyle. Baba. Evet. Sesli söyle, sesli söyle. Bak ses de çıkar. Baba. Hadi baba. Baba. Anneciğim hadi. Söyle baban duysun hadi. Evet, evet hadi. Baba, baba. Hadi. Aşkım hadi söyle anneciğim. Baba. Evet annem baba. Hadi söyle. Bir daha söyle duysun baban. Baba. Aşkım benim sesli söylesene. Baba. Baba. Hadi. Aferin benim oğlum. Hadi baba. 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 Hadi söyle duysun baban. Baba. Evet baba. Baba. Baba baba. Mamaya mı döndük şimdi babadan? Ha? Baktım baba yok, mamaya mı döndün? Hadi bir baba de mamanı hazırlayalım gidip hadi. Hadi. Baba hadi. Baba. Baba baba. Baba baba. Çoraplar da çıkmış ayaktan. Evet. Baba. Evet baba. Hadi. Baba. Hadi baba. Baba. Hadi baba. Evet, aferin aşkım.